Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Roco Finance Token nasıl alınır onu göstereceğim. Öncelikle Chrome'umuzu açıyoruz ve MetaMask cüzdanımızı Chrome'a uzantı olarak ekliyoruz. Başla dedik. Yeni bir cüzdan oluştur. Tamam. Şifre giriyoruz buraya. Herhangi bir şifre. Evet dedik. Daha sonra bu kelimeler sizin, burada 12 tane kelime verdi bize. Bu kelimeler sizin cüzdanınıza erişmek için ihtiyacınız olan kelimeler. Eğer bu kelimeleri kaybederseniz cüzdanınıza olan erişiminizi kaybedersiniz. Paranız tamamen çöpe gider ve bu kelimeleri kimseye göstermemeniz gerekli. Bunları bir kağıtta yazarak saklayabilirsiniz. Koydum. Sonraki diyorum. Şimdi bu kelimeleri onayladıktan sonra bitti diyoruz ve bitti. Bu kadar. Şu anda cüzdanımızı açmış olduk. Şimdi Roco coin'imiz bizim Avalanche ağı üzerinde ve burada bu ağ yok. Bundan dolayı bu ağı cüzdanımıza eklememiz gerekli. Buraya Pangolin Exchange yazacağız. Ardından giriyoruz. Bu şekilde bir cüzdana bağlanıyor. MetaMask. Aynen bu şekilde. Burada sonra Avalanche Chain'e geçin diyor. Buna basacağız. Onaylıyoruz. Ağ değiştir diyoruz ve bu kadar. Artık MetaMask'imizde Avalanche ağımızda mevcut. Şimdi bizim Roco coin'imizi alabilmemiz için öncelikle bu cüzdana AVAX göndermemiz gerekli. Buradan adresi kopyalıyoruz. Ben Binance kullanarak göndereceğim. Binance üzerinden göndereceğim. Binance uygulamasına giriyoruz. Burada çekmeye tıklayarak buradan AVAX diyorum.
Yeni adresi oraya giriyoruz. Çekeceğimiz ağ AVAX C Chain ağ. Bu çok önemli. Buna dikkat edin. AVAX C Chain'den çekeceğiz ağ olarak. Daha sonra buraya kaç tane AVAX çekmek istiyorsanız buraya yazıyorsunuz ve çekim yapıyoruz. Daha sonra çekme işlemini gerçekleştiriyoruz. Çektiğimiz AVAX'lar buraya geldi. Ben buraya örnek bir miktar yolladım. Şimdi bizim Roco'yu alabilmemiz için öncelikle tekrar buraya Roco Finance yazıyoruz. Burada CoinMarketCap sitesine gidiyoruz. Burada kontrat adresi var. Adresi kopyala dedim. Ve daha sonra Pangolin sitesine geldim. Burada bir token seçiniz. Buraya yapıştırdım ve ekle dedim. Ekledikten sonra aynısını buraya da yapacağım. Import tokens dedim. Aynı adresi buraya da yapıştırdım. Ve özel coin ekleyi yaptım. Ve gördüğünüz üzere burada da ekle artık. Daha sonra buraya ne kadar almak istiyorum? Bu kadar Roco almak istiyorum. Eğer işleminiz başarısız olursa buradaki slippage toleransını 1, 1.2, 1.5 şeklinde yapabilirsiniz ama 1 aslında ideal bir orandır. Takasla dedim. Mesela fiyat güncellendi. Kabul ediyorum bunu da. Takasla, onayla diyorum ve kapatıyorum. Burada gördüğünüz üzere hala işlem bekletiliyor. Ve işlemim gerçekleşti. Gördüğünüz üzere Roco'larım da cüzdanımda artık gözüküyor. Bu günlük bu kadar. Aslında bu kadar basit bir şekilde yapılabiliyor.